Merkez İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, sevgili arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün biz kadınlar için hayati öneme sahip olan en onurlu günlerden birisidir. Ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde 5 Aralık 1934 tarihinde seçme ve seçilme hakkını kazandık. Dönemin Başbakanı İsmet İnönü'nün ifadesiyle Atatürk'ün en ileri devrimlerinden biri gerçekleşti. Birçok gelişmiş ülkeden önce kazandığımız bu hak ile eşit yurttaş olma statüsüne kavuştuk. 1935 yılında gerçekleşen seçimlerde kadınlar büyük bir hevesle haklarına sahip çıktı ve oylarını kullandı. Özellikle büyük şehirlerde kadınların oy kullanma oranı erkeklere yakındı. Seçim sonucunda 17 kadın milletvekili meclise girdi. 1936 yılında yapılan ara seçimle birlikte kadın milletvekili sayımız 18'e çıktı. Böylece mecliste kadın milletvekili oranımız %4,6 oldu. Bu oranla parlamentoda kadın temsilinde dünyada ikinci sırada yer aldık. Aradan geçen 88 yıla rağmen ilerlemek bir yana 129. sıraya geriledik. Örneğin bu oran 2011 yılında kadınların seçme ve seçilme hakkını kazandığı Suudi Arabistan'da %20, 2006'da aynı hakkın tanındığı Birleşik Arap Emirlikleri'nde ise %22,5'tur. Dünya Ekonomik Forumu tarafından hazırlanan 2021 Küresel Cinsiyet Eşitsizliği raporunda yer alan endekste ise Türkiye 156 ülke arasında 133. sıradadır. Seçmen nüfusunun yarısını kadınlar oluşturmasına rağmen kadınların karar alma süreçlerinde yeterince yer almamaları ve siyasette eksik temsil edilmeleri bir demokrasi sorunudur. Bu sorun öylesine büyük ki araştırmalara göre Türkiye'nin tam cinsiyet eşitliğine ulaşması için 152 yıla ihtiyacı var. Oysa ki biz kadınların 152 yıl beklemeye tahammülü yok. Değerli basın mensupları, kadın kimliğinin ulusal meclislerde ve yerel yönetimlerde temsili için belirlenmiş olan kritik eşik %33'tür. Peki ülkemizde durum ne? 1934 yılından bu yana 23 genel seçim yapıldı. Toplam 11.385 milletvekili mecliste görev yaptı.
Bu vekillerin %5'i yani 598'i kadın. Bugün meclisteki 580 milletvekilinin ise sadece %17.4'ü yani 101'i kadın. Ülkemizdeki 17 bakandan sadece biri yani %5.8'i kadın. 1930-2019 yılları arasında yapılan 19 yerel seçimde toplamda sadece 156 kadın belediye başkanı seçildi. Erkeklerde ise bu sayı 32.000. 31 Mart yerel seçimlerine göre 1389 belediye başkanının sadece 37'si yani %3'ü kadın. 2019 sonuçlarına göre Türkiye'de toplam 50.217 muhtardan sadece 1.119'u kadın. Yani %2'si kadın belediye meclis üyesi oranı ise en fazla %1.1. Kadın İl Genel Meclis üyesi oranı ise en fazla %3 olabildi. Gördüğünüz gibi bu oranlar dünyaca kabul edilen kritik eşiğin oldukça altında. Kısacası Türkiye'de kadınlar siyasette yeterince temsil edilmiyor. Değerli basın mensupları, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüzüğümüzde de kritik eşik olan %33 cinsiyet kotasını hayata geçirdik. Elbette asıl hedefimiz tam eşitliktir. Ayrıca partimiz geçen yıl devrim niteliğinde bir adım attı. Kadınların siyasette eşit temsilini sağlayabilmek amacıyla Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk imzacısı olduğu yasa teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sundu. Siyasi partiler yasasında değişiklik öngören bu teklifimizle milletvekili seçimlerinde siyasi partilerin aday listelerinde kadın erkek eşit temsilini sağlamayı hedefledik. Kadınların seçilebilecekleri sıradan olmasını garanti altına almak için listelerin bir kadın bir erkek şeklinde fermuar yöntemi ile yapılmasını istedik. Bu teklifimiz AKP ve MHP oylarıyla reddedilmiş olsa da bizler eşitlik mücadelemizden asla vazgeçmeyeceğiz. Eşit bir Türkiye'yi kadın erkek bir arada yeniden inşa edeceğiz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını demokrasiyle taçlandıracağız.
Değerli basın mensupları, eşitsizlik sorunumuzun tek nedeni var. Zihniyet. Ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum. Anneliği reddeden kadın eksiktir, yarımdır. Kadının kariyeri çocuk doğurmak. İfadelerini kullanan zihniyetten eşitlik beklenemez. Kadınların en temel hakkı olan yaşam hakkına sahip çıkamayan, koruma altında öldürülmelerine seyirci kalanlardan samimiyet umulamaz. Bu zihniyet, biz kadınların yaşam hakkını savunan İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmemizin tek nedenidir. Bu karar alındığından bu yana yüzlerce kadın katledildi. Katiller cinayeti işlemeden önce nasıl ceza indirimi alacaklarına dair internet araması yapıyorlar. Yargılanırken bahanelerinin arkalarına sığınıyorlar. Önceki yargı kararlarından cesaret alıyorlar. Biz yaşam hakkımızı gasp eden bu hukuksuz kararı asla tanımadık, tanımayacağız. İstanbul Sözleşmesi'nin hükümleri artık iç hukukumuzun bir parçasıdır. İktidardan tek talebimiz var. Yasalara dokunma, uygula. Zaten en geç 6 ay sonra iktidara gelip ilk 24 saat içerisinde İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacağız. Değerli basın mensupları, toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamanın yolu, kadını güçlendirecek eşitlikçi politikalardan geçiyor. Bu amaçla partimiz kadını güçlendirecek 3 önemli projeye imza attı. İlki, 2 yıl önce bugün İstanbul Sözleşmesi'nin bir maddesini hayata geçiren Yaşam Hak projemizdir. Bilindiği gibi 444 82 85 numaralı Alo Şiddet hattımız üzerinden şiddet mağduru kadın ve çocuklara 7/24 ücretsiz hukuki ve psikolojik destek hizmeti sunuyoruz. Psikolojik, ekonomik, dijital, cinsel ve fiziksel şiddet mağduru kadınlara mahkemelerde, karakollarda, savcılıklarda, hastanelerde eşlik ediyoruz. Barolar, sivil toplum kuruluşları ve meslek odaları ile protokoller imzalıyoruz.
Kendini güvende hissetmeyen kadınlara yürürken ya da yolculuk ederken gideceği yere varıncaya kadar telefonun diğer ucunda eşlik ediyoruz. İkincisi, yoksulluğu bitirecek olan Aile Destekleri Sigortası projemizdir. Aile Destekleri Sigortası ile asgari ücret ve altında geliri olan ya da hiç geliri olmayan tüm hanelerin hayatına dokunacağız. Maddi desteğin yanı sıra yaşam koşullarını iyileştireceğiz. Yoksulluğu yöneten AKP zihniyetine inat, bizler yoksulluğu bitiren olacağız. Sosyal devlet olmanın gereğini yerine getireceğiz. Yapılacak maddi katkıları kadının banka hesabına yatırarak kadını güçlendireceğiz. Üçüncüsü, kadın istihdamı projemizdir. Aile içi bakım hizmetlerini kadınların omuzlarına yükleyen ve kadını istihdam dışına iten bu düzeni değiştirmek için adım attık. İktidarımızda 5 yılda 6 milyon kişiye istihdam yaratacağız ve bunun 4 milyonu kadınlardan oluşacak. Bu istihdamı güven veren ve istikrar yaratan dört ayaklı bir stratejiyle hayata geçireceğiz. Birincisi, ülkemize yeniden hukukun üstünlüğünü ve demokrasiyi getireceğiz. İkincisi, üreten bir Türkiye tesis edeceğiz. Üçüncüsü, ürettiklerimizi hakça paylaşacağız. Masanın dördüncü ayağı da kalkınmanın ve sürdürülebilirliğin sağlandığı bir ekonomi oluşturuyor. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için bütüncül politikaları hızla uygulamaya koyacağız. Biz Cumhuriyet Halk Partili kadınlar bugün 81 ilde 973 ilçede tek ses olduk ve haykırıyoruz. Eşit temsil haktır. Hakkımızı alana kadar mücadelemiz sürecek. Geliyor gelmekte olan.
Soru sormak isteyen var mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.